Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir gizem bulacağız. Brookhaven'da bakın. İlk önce bakın. Şuraya girmenin yöntemi. Bakacağız. İlk önce bakın. Dükkanların olduğu yeri biliyorsunuz değil mi? Ben bir dükkan bulayım. Hiçbir şey yok. Tamam. Arkadaşlar rastgele bir dükkandan şuraya bakın, şuraya gidiyor. Ya yanlış dükkan yerine girdik. Durun. Başka bir dükkan haritasına gitmemiz lazım. Neyse arkadaşlar. Durun. Metroda bakın şuraya girin. Şuraya girin. Gelmedi. Evet, nasıl gelecek? Şuna binin. Bakalım burası mı? Böyle rastgele bir yere gidin. Tamam, buraya gittiniz. Burada öyle durmayacaksınız. Sonra da buraya geri döneceksiniz. Olmazsa işte ben o kadar bilmiyorum arkadaşlar yani. Sonra bana şey demeyin abi sen ne olmadı. Şu şey demeyin arkadaşlar, çünkü ben o kadar çok öğrenmedim yani. O kadar çok bilmiyorum. İnşallah olmuştur. Arkadaşlar yapamadım. Burada bir şey açılıyordu. Oradan girip işte oraya gidiyorduk. Ben yapamadım. Neyse, asıl olayı size göstereyim. Asıl olay bu değil. Asıl olay dediğimiz şey sinemanın yanındaki şu benzinlikte. Bayağı bir çok kişi buna inanmamış. Han kanal bir kanal varmış. İşte o da göstermiş bunu. Bayağı bir kişi inanmamış.
Ama ben bunu denedim ve oldu arkadaşlar. İnanmayanlar varsa inanmayanlar gerçek. Şöyle rutin bir diye bir benzinlik var işte. Burada karvas işte. Burada hiçbir şey yok. Diyorsunuz, hiçbir şey yok. Ama bu ne? Gerçekten böyle bir şey var. Abi bende olmadı demeyin. Gerçekten böyle. Burası bir deney salonu. Evet. Bence böyle bir şey olduğunu da bilirsiniz. Evet, böyle bir gizli geçit var burada. Ben hiç bilmiyordum. Bir tane videoda gösteriyor işte. Bakabilirsiniz. Ve şöyle bir özellik gelmiş. Bu bir gizem değil. Öylesini göstereceğim. Bu da şey arkadaşlar. Neydir? İşte bakın. Polis merkezinde kaçmanın yolunu bulabilirsiniz veya başka şeyler göstereceğim. Ne gösterecektim lan? Ha, şöyle bir güncelleme geldi. Hani şu yukarıda bir sürü şey var ya. Onların üstünde bir şey yazıyor. O üstündekiye basınca hepsi başka dükkanlara dönüşebiliyor. Bakın şunlar. Parti. Bakın parti. Böyle parti olabiliyor burası böyle. Burada doğum günü falan kutlayıp parti yapabilirsiniz arkadaşlarınızla oyuna çağırıp. Yani güzel amaçla konulmuş öyle balonlar işte bir şeyler. Şu ne zaman dolacak? Dolsun. Dolana kadar biz bakın polis oyunda polis şeyinden kaçmak çok, bazı kişiler oraya girdiğinde illa bak hapse girdiğiniz Brookhaven karakterisiniz, hapistesiniz. Siz buraya gelip oradan gitmeye çalışıyorsunuz ama tam tersi. Burası böyle kilitli ve biraz karanlık bir kapılı olduğu için buradan şöyle Şuraya girip buradan böyle yürüyünce bakar mısınız olanlara? Bu nasıl oldu diye hiç sormayın. Herkesin bileceği bir şey yani. Bir şey daha da göstereceğim. Herkes şunu böyle tek bir şeydir. Hiçbir yere girmiyorsunuz. Sadece bir yerin içindesin. Tam tersi. Burada şöyle bir yer var. Bakın şu. Hiç kimse göstermiyor. Oğlum bu ne? Ben bu kadar detaylı ve güzel bir oyun bulamadım. Hapise bakar mısın? Ne kadar detaylı yani. Bunların hepsi gerçek hayatta da var. Veya olan bir şey. Buradan da buradan sizi çekiyor ama görünmüyor. Bakın. Şurada bir kamera var ama gözükmüyor. Ama buradan bakınca. Buradan bakınca orası da. Burada da böyle tüfekler var. Böyle tüfekler, pompalılar işte. Neyse. Burası neresi diye sorar. Neyse arkadaşlar. Brookhaven'a çok yeni bir şey geldi. Bunu bilmeyen için göstereceğim. Şu evler yerine bakın, bir ev alalım. Ne? Şu eve bastığınızda Brookhaven'ın en eski karakteri olan bir şey, Brookhaven diye bir karakter vardı. Onun evi gelmiş. O dediğim şimdiki karakter Brookhaven'da zaman yolcusu diyebiliriz. O size az önce gösterdiğim gizli geçit de onun bir laboratuvarıdır. Ve buraya gizli bir tank evi geldi. Size hemen o tank evini göstereyim. Bu. Bu tank evi işte çok değişik. Bakın. Bakar mısınız? Kapıyı kapatıyoruz. Bunun en altında ne var? Bu şu yerin içine gömülü bir şey. Anladınız mı? Burası, bunun içinde ne var? Gerçekten laboratuvar gibi bir yere gidiyorsunuz. Ve buraya oturduğunuzda işte böyle şöyle işte. Neyse, en önemli yer şuraya oturduğunuzda bakın kameralar. Bir sürü kamera oluyor.
Buraya oturduğunuzda hiçbir şey olmuyor. Burada bombalar, atom bombaları gibi bir şeyler var. Neyse böyle şeyleri bırakalım. O kadar önemli değil. En iyileri en altta. En altta gördüğünüz gibi. Yani hayatımda ben böyle bir şey görmedim. Bakar mısın? Bakın bir tane daha da gizem var. Buraya bakıp böyle yaptığınızda bir yer görüyorsunuz ve orası eve ilk girdiğimizde yok. Ve oraya bakınca orası ışınlanıyor. Çok değişik değil mi? Değişik böyle gizemli videolar gelmesi için abone olun ve like atın lütfen. Öyle videolar daha çok gelmesi için. Sizi seviyorum. Bay bay. Bir de bu karakter çakma. Yani Roblox üzerinden yapmadım. Şuradaki şeylerden yaptım. Öyle değil. Ve abone olup like atmazsanız ömür küçülüyor. Vıy. Lütfen abone olmayı like atın.
Anne, kömbeleri unutmuşsun.
Lütfen abone olmayı like atın. Vıy, anasını buyundumdan halk oldum. Vıy. Evet arkadaşlar bu kadardı. Bay bay, sizi seviyorum. Bu ne yapıyorum? Dur. Mal. Mal. Dur. Vay. Ulan. Ulan baskın. Bu arada arkadaşlar bu videoyu gerçekten çocuklarınıza izletmeyin. Çünkü bu şimdi yazdığım bu küfürleri lütfen küçük bir kardeşinize göstermeyin ya da şey yapmayın. Bu videoyu gerçekten küçük çocuklar buna bakmasın. Çünkü bu bir küfür. Neyse. Şimdi baskın yapacağız. Bu zil çalmadı. Evet. Lan! Nereden aç? Bay bay.
Oha kadınlar. Ay adamlar elektrik yemiyor. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. İstiyorsanız arkadaşlarımla da video çekerim. Lütfen yeter ki abone olun ve like atın. Aşağıdan 2 saniyelik zaten abone olursunuz değil mi? Olursunuz değil mi? Bakın şimdi size komik animasyon yapacağım. Abone olacaksınız değil mi? Dur bekle. Abone olacaksınız değil mi? Abone oluruz, oluruz, oluruz. Bay bay. Bay bay.